Selamlar sevgili dostlarım ve değerli takipçilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir ex-partner açılımı yapmayı düşünüyorum. İki destem olacak. İki deste halinde yapacağız. İki objemiz olacak. Evrensel tarot kartlarımdan ve kehanet kartlarımdan kart seçerek açılımı yapacağım bugün. Öncelikle kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Covid-19 koronavirüs var bu sıralar. Evden çıkmayın arkadaşlar. Kendinizi gönüllü olarak karantina altına alın. Yani zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamaya çalışın. Yaş olarak hiç fark etmez. Kaç yaşında olursanız olun, hangi yaş grubunda olursanız olun. Dışarı çıkmayın arkadaşlar. Zorunlu olmadıkça hem kendinizi hem başkalarını tehdit altına almayın. Kartlarımı seçiyorum ben yavaş yavaş. Kartlarımı seçtim. Bir de kehanet destemden seçeceğim. Evet arkadaşlar, iki farklı objem, iki farklı destem var. Sizler videoyu burada duraklatarak yaklaşık bir dakika kadar odaklanarak kartlarıma destenizi seçebilirsiniz. Ben vakit kaybetmeden başlayacağım, beklemeyeceğim. İlk olarak baykuş destemle başlayacağım.
Çok güzel aşıklar kartım gelmiş. Biliyorsunuz ex partner aşk açılımlarında aşıklar kartı çok önemli, çok değerli bir kartımız. Şimdi ilk olarak değnek dörtlüsü kartımla başlamak istiyorum. Ex partnerin bu açılımımızda ex partnerin duyguları, düşünceleri, adım atacak mı, atacaksa ne zaman atacak, bunlarla ilgili cevap aramaya çalışacağız. Değnek dörtlüsü kartım ex partnerden gelecek bir haberden bahseder bizim için. Karşı taraftan bir haber. Güzel bir haber gelecek. Bu sizin için belki de dünyanın en güzel haberi olabilir. Çünkü ex partnerden uzun zamandır haber bekliyordunuz. Uzun zamandır bir şeyler bekliyorsunuz. Yaklaşık 4 aydır belki de haber bekliyor olabilirsiniz. Hani 4 ay önce ayrıldık, ayrılmadık biz, neden 4 ay diyorsanız, yani 4 aydır bir bekleme enerjisi var. Ha geldi ha gelecek, niye gelmedi? Kafanızda düşünceler var. Dediğim gibi güzel bir haber gelecek. Bu haber, evet, bu haber o kişiden bir mesaj, bir telefon yardımıyla gelecek. Yani karşınıza çıkma şeklinde değil. Bir mesaj şeklinde olabilir, bir telefon şeklinde olabilir. Bu size tabii ki hani tekrar barışalım şeklinde değil ama bir nevi ne yapıyorsun, nasılsın, nasıl gidiyor yaşamındaki her şey gibi bir adım gelecek karşı taraftan. Değnek kralı kartım var. Bu kişide bir aslan burcu enerjisi var. Bir aslan burcu, doğuştan lider karakterli, güçlü bir insan. Bu kişiden kesinlikle bir haber gelecek arkadaşlar. Yani dediğim gibi az önce de güzel bir haberden bahsettik. Yine değnek kralı kartım bize gelecek güzel bir haberden bahseder. Dediğim gibi bu kişiden bir telefon, bir mesaj alacaksınız kesinlikle. Bu konuda kafanızda bir şey kalmasın. Kupa dokuzlusu kartıma bakacak olursak artık bir şeylerin pozitif yönde değişeceğini, ilişkiniz anlamında yeni bir döneme gireceğiniz, başarılı bir döneme gireceğiniz anlamına geliyor. İlişkiler anlamında, ex-partner anlamında çok güzel bir kart bu. Bu kişiden kesinlikle bir adım gelecek, karşı taraftan gelecek bu adım. Yani siz bir adım atmaya çalışmayın, bir adım atmaya kalkışmayın. Zaten bu kişiden bir haber gelecek. 9 haftalık süreç veriyorum bunun için. Yani herkese uymak zorunda değil bu.
Yani uyamaz da zaten. Çünkü binlerce kişi izliyor ve enerjimi gönderebildiğim kişi sayısı herkese tabii ki ulaşamaz. Kupa dokuzlusu kartımda dediğim gibi 9 haftalık bir süreç veriyorum. 9 haftalık bir süreç sonrasında size karşı taraftan bir adım gelebilir. Kesinlikle gelecek hatta diyebilirim. Sonrasında adalet kartım var. İlahi adalet yerini bulacak. İlahi adalet nasıl yerini bulacak? Yani karşı tarafın artık gerçekten bir yara alacağı. Eğer yani karşı taraf size bir haksızlık yaptıysa, bir haksızlık gerçekleştiyse, adaletli bir şekilde aynı şeyleri karşı tarafın da yaşayacağını söyleyebilirim. Bir haksızlık varsa ortada, bu haksızlığın karşılığını alacak karşı tarafta. Belki siz tarafından, belki başkası tarafından bilmiyorum. Ama dediğim gibi adalet kartıyla ilahi adalet yerini bulacak. Aranızda dengesel olarak bir eşitlik kurulması gerekiyor ilişkiniz anlamında. Bu eşitlik kurulamadığı sürece sıkıntılar devam edecek. Bu dengeyi kurmaya çalışın. Bu dengeyi gerçekleştirmeye çalışın değerli dostlarım. Yani adım attıktan sonra, karşı taraftan bir adım geldikten sonra dengelemeye çalışın olayları. Yani ilişkiyi sadece bir tarafın yönetmesine izin vermeyin. Tılsım beşlisi kartım gelmiş. Ex-partneriniz şu anda gerçekten pişman, üzgün. Yani mutlu değil. Hani ayrıldığınız için öyle sevindiğini söyleyemem. Ya da şu anda her şeyinin yolunda olduğunu, sizsiz daha mutlu olduğunu söyleyemem. Böyle bir şey yok kesinlikle ve şu anda kendi çaresiz hissediyor. Size adım atmak istiyor ama bu adımı gerçekleştiremiyor. Önünde engelleri var, maddi engelleri var, belki duygusal engelleri var. Çünkü çok büyük duygusal yaralar almış geçmişinde, bir güvensizliği var ve bir özgüven eksikliği var. Yani bu kişide bu özgüven eksikliği olduğu sürece size adım atması çok zor ama bu özgüveni yerine geldikten sonra, yani siz onu reddetseniz bile ya da ters bir tepki verseniz bile, yani o bunu tolere etmesi gerekiyor. Bunu şu anda tolere edebileceğini düşünemediği için de adım atması biraz gecikiyor. Ama dediğim gibi kendine güveni yerine geldiğinde bu kişi size kesinlikle adım atacak arkadaşlar. Aşıklar kartım gelmiş. Karşılıklı bir sevgiden, karşılıklı bir aşktan bahsedebilirim ikiniz açısından da. Yani tek taraflı bir sevgi yok ortada. Unutulmuşluklar yok. Yani unuttuğunu söyleyemem. Yani kesinlikle hala aranızdaki aşk, sevgi devam ediyor. Bu enerji hala yerinde, yerli yerince duruyor. Karşılıklı çekiminiz var.
Ve şunu söyleyebilirim. Siz gerçekten kadersel anlamda olsun, karakter özellikleri anlamında olsun birbirinizle uyumlu insanlarsınız. Ve bir anlaşmadan, barışmadan bahsediyor kartım. Hemen değnek dörtlüsü ve değnek kralı kartlarımın altında gelmiş. Aşıklar kartıyla beraber sizin barışmanızın önünde engeller yok. Barışacaksınız. Tekrar bir araya gelip konuşacaksınız. Eğer uzaktaysanız uzunca bir telefon görüşmesiyle aranızdaki sorunları gidermeye çalışacaksınız. Öyle birden bir barışma şeklinde olmayacak. Ve karşı taraf bir adım attığında ona ters tepki vermek yerine daha ılımlı yaklaşıp onu anlamaya çalışmaya gayret gösterin. Çünkü ters bir tepki verdiğiniz anda zaten ex partneriniz biraz kendini geri çekecek. Biraz sanki burnundan kıl aldırmıyor bir enerji var. Yani evet, hataları var karşı tarafın ama burnundan da kıl aldırmamaya özen gösteriyor özellikle. Yani hala diyor ki hata bende değil sende. Hatalar sende. Sen düzelt kendini. Belki de bu tarz bir enerji içerisinde olacak. O yüzden eğer gerçekten barışmak istiyorsanız bu kişiye adım attığında hani daha ılımlı yaklaşın. Tartışma ortamı yaratmak yerine daha barışçıl yollarla çözüme gitmeye çalışın. İmparatoriçe kartım gelmiş. Karşı taraftan gelecek güzel bir haberden bahsediyor. Ayrıca bu kişinin adım atması bir kadından gönderdiği bir haber şeklinde olabilir. Yani çevresindeki bir arkadaşından, bir hanım arkadaşından gönderdiği bir mesaj şeklinde olabilir. Yani araya bir aracı sokarak size adım atmaya çalışacak. Sizden haber alıyor zaten şu anda. İşte stalk olsun, sosyal medya üzerinden takip etmek olsun, bunları yapıyor. Zaten takip ediyor sizi. Arkadaş çevrenizden eğer ortak arkadaşlarınız varsa o şekilde de takip ediyor sizi. Yani bu şekilde takip ediyor ve dediğim gibi adımı bir kişi aracılığıyla olacak, bir kadın aracılığıyla olacak. Ağaç kartım gelmiş son olarak. Yeni başlangıçlar kartıdır, mutlu günler kartıdır ağaç kartım. Çok verimli bir kart. Yeni başlangıç yapacaksınız bu ilişki anlamında. Eskileri bir kenara atıp, çöpe atıp başlamak zorundasınız. Çünkü eski hataları bir yerde tolere etmeniz gerekiyor. Mutlu günler sizi bekliyor ve bu kişiyle ciddiyete giden, devamında ciddiyete doğru giden bir ilişkiniz de olacak. Bu şekilde. Dediğim gibi sizi hala çok seviyor, unutmuş değil.
Pişman mı dersek eğer, hala hatayı, evet kendinde görüyor hatayı. Evet, hatalı olduğu yerlerin farkında ama hatanın büyüğünün sizde olduğunu daha çok ifade ediyor kartlarım. Hatanın büyüğü aslında karşı tarafta, bende değil. Evet, benim de hatalarım var ama onun yüzünden ayrıldık diyor hala. Pişmanlık noktasında sizi özlüyor, evet. Özlediği için de pişman. Yani keşke bu ayrılık olmasaydı diyor arkadaşlar. İlk destemi tercih eden, seçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Videoyu burada sonlandıracaksanız, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci desteme geliyoruz. Geldik. Pembe bir kuşumuz var. Pembe kuş objemizi seçen arkadaşlarımız. İkinci desteği pembe kuş objemizi seçen arkadaşlarımız. Hoş geldiniz tekrardan diyorum. Ve açılımıma, yorumuma başlamak istiyorum. Arkadaşlar burada da bir uzlaşma var. Savaş arabası kartım gelmiş. Karşı taraftan gelecek bir adım ve güzel bir uzlaşma kartıdır. Kırık kalp kartım gelmiş. Çok güzel. Karşı taraf biraz kalbi kırılmış. Yoğun duygular içerisinde şu anda ayrılık onu gerçekten çok büyük üzmüş. Çok büyük derinden yaralamış. Şu anda sevindiğini, işte ya of kurtuldum, bitti dediğini söyleyemem. Hala çok seviyor ama kalbi kırık olduğu için de uzak durmayı tercih ediyor. Hüzünlü bir ayrılık var. Çok büyük bir keder içerisinde. Kalbi kırık. Yani şunu söyleyebilirim. Gerçekten seven bir insanın kalbi kırılır. Gerçekten seven bir insan kalbi kırılabilir. Yani o yüzden çok sevdiğini söyleyebilirim ama şu anda kalbi kırık. Bu nedenle adım atmak istemiyor size. Sizden daha çok bir adım bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Kupa sekizlisi kartım gelmiş hemen yanında. Kupa sekizlisi kartım hüzünlü bir ayrılıktan bahseder yine. Yani şöyle oturmuş sürekli düşünüyor. Biraz sanki kötü alışkanlıklara doğru yönelmiş gibi. Eğer kullandığı maddeler varsa, işte sigara olsun, alkol olsun, bunlara belki aşırı derecede düşmüş olabilir. Çünkü mutsuz.
Mutlu değil, sizi düşünmekten alıkoyamıyor kendini. Kendisinin pişman olup olmadığını söyleyemem çünkü bu kişi kendisinin kesinlikle suçlu olmadığını, tamamen sizin yaptıklarınız yüzünden kalbinin kırık olduğunu düşünmeyi tercih ediyor şu anda. Sizden vazgeçmeye çalışıyor, unutmaya çalışıyor, uzak durmaya çalışıyor. Belki siz adım attınız, cevap dahi vermedi çünkü kalbi çok kırık ve ikilem arasında. Size tekrar dönmekle sizden vazgeçmek arasında bir ikilem içerisinde. Hemen kupa onlusu kartım gelmiş. Evet, şu anda mutsuz, hüzünlü, sıkıntılar var. Ama bu kişinin bir şekilde bir barışma isteği olacağını, karşı taraftan bir adım geleceğini söyleyebilirim. Bu adım tabii ki mesaj atmak ya da işte aramak şeklinde olmayabilir. Engelleri kaldırabilir. Yani bilmiyorum artık, engelliyseniz eğer engelleri kaldırma şeklinde olabilir. İşte bu şekilde bir adım gerçekleşebilir. Bu sinyalleri yani yabana atmayın. Bu sinyalleri değerlendirin. Bu kişinin size adım attığı anlamına geliyor bu. Ama bir yanda kırık kalbi, bir yanda da gururu karşı tarafın size adım atmasını, size mesaj atmasını engelliyor arkadaşlar. Tılsım üçlüsü kartım gelmiş. Ex partnerinizin şu anda eğitim, iş ya da parasal anlamda bir yükselme yaşadığını söyleyebilirim. İş anlamında yeni mecralara, yeni işlere adım attığını söyleyebilirim. Hemen yanında savaş arabası kartı var. Kırık kalbin hemen üstünde. Bir uzlaşma kartıdır. Artık savaşın sona ermesi kartıdır bu. Uzlaşmalar olacak. Artık sorunlardan zaferle kurtuluş olacak. Dediğim gibi bir uzlaşmaya gideceksiniz. Karşı taraftan dediğim gibi böyle bir engeli kaldırma şeklinde bir adım alacak. Çok büyük adımlar beklemeyin. Sizden bekleyecek. Daha çok adımın büyüğünü sizden bekleyecek arkadaşlar. Aziz kartım gelmiş. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Bu kişinin geçmişten de gelen yaraları var. Bu geçmişten gelen yaraları, hüzünleri size adım atmasını engelleyen sebeplerden olabilir. Sanki geçmişte sürekli reddedilmiş, adım attığında sürekli reddedilmiş. Bu nedenle özgüveni biraz kırık. Özgüvensizliği nedeniyle de şu anda eski yeniye engel oluyor ve size adım atmasını engelliyor bu kişinin ve çok özlüyor sizi. Yani gerçekten çok özlüyor. Sizinle yaşadığı günleri, anıları çok özlüyor ama yeni başlangıç yapıp yapmayacağı konusunda kafasında çok soru işaretleri var. Yeni bir başlangıç yapsak bu ilişkinin sonu nereye gider? Yeni bir başlangıç yapabilir miyiz? Yoksa tamamen eskitip bunu çöpe mi atalım? Kafası sürekli bir karışıklık içerisinde. Kupa Kralı kartım gelmiş.
Eğer yani izleyen izlemeyen demeyeceğim, bu şekilde ayrım yapmayacağım ama Kupa Kralı kartın bir aşk adamı anlamına geliyor. Siz de bir eril enerji olabilirsiniz. Karşı taraf ex partneriniz de eril enerji olabilir. Aslında eril enerjimiz biraz romantik de bir insan. Böyle hediyeler almayı, özel günleri kutlamayı çok da seven bir insan. Hatta yakın bir zamanda özel bir gününüz geçmiş olabilir. Yani işte bir yıl dönümünüz ya da bir doğum günü geçmiş olabilir. Aklında hala bu takıntı. Acaba adım atsa mıydım? Acaba bu şekilde işte bir hatırlatsa mıydım kendimi diye kafasını karıştıran şeyler olmuş. Hatta buna da üzülmüş. Yani şimdi beraber olsaydık bunu beraber kutlardık diye kafasını biraz karıştırmış. Değnek sekizlisi kartım gelmiş. Bir değişimden bahsediyor. Yani şu anda sizin ex partnere dair hayalleriniz var, amaçlarınız var. Ve bir değişim yaşayıp şu andaki bulunduğunuz konumdan bir değişim yaşayıp artık bu hayallerinizi gerçekleştirebileceğinizi söyleyebilirim. Bu değişimi yapmanız gereken kişi de, yapması gereken kişi de sizsiniz. Size de 8 haftalık süreç veriyorum değnek sekizlisi kartımla. 8 haftalık süreç içerisinde karşı taraftan bir engeli kaldırma şeklinde adım gelecek. Bu adımın karşılığında da sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor eğer barışmak istiyorsanız. Tılsım ası kartım gelmiş. Son olarak bu sefer tersten başa doğru gittim. Bir parasal artıştan bahsediyor. Dediğim gibi ex partnerinizin yaşamında şu anda eğitim, iş, parasal işte statü anlamında değişimler yaşandığı bir dönem. Maddi olarak da yükselişe geçtiği bir dönem arkadaşlar. Bu dönemde bu tarz sorunları var biraz işte. Bunlarla uğraşıyor. Belki işiyle uğraşıyor. Belki eğitimiyle uğraşıyor. Sıkıntıları bu şekilde. Bunları aşacak yani. Çünkü maddi anlamda, parasal anlamda bir artış söz konusu. Yeni bir iş değiştirme durumu olabilir. Bir okul değiştirme durumu olabilir. Dediğim gibi kendisi için gayet verimli, sağlıklı, hayırlı olabilecek bir iş bu. Yaşadığı değişim. Yaşamındaki olaylar da bu şekilde, şu anda bunlarla ilgileniyor tamamen diyebiliriz arkadaşlar. İkinci destem bu şekildeydi. Bu kadar. İkinci destemi de seçen arkadaşlar sizlere teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum.